Cookplus nokta com Fırıldak ailesini sunar.
Anne, ben çok acıktım.
Oğlum hiç erzağımız kalmadı. E baban da çalışmaya inanmadığını söylüyor. Bu yüzden beş kuruşsuz kaldık.
Bence çalışmak diye bir şey yok. Tamamen batıl inanç. Hatta batılı bir inanç. Bizde öyle bir şey yok.
Bunun açlıktan beyni yandı iyice.
Sabri, görmüyor musun halimizi? Git pazara şu öküzü sat bari. Para falan gelsin bir yerden.
Bence anneannemi satın gitsin ya. Öküzün muhabbeti var en azından.
Ulan sadece bağırıp duruyor, ne muhabbeti?
Sen onu anlamıyorsun. Onunla aramızda özel bir bağ var. Değil mi öküzcüm?
Durun ya, bunu satalım. Kaliteli bir şeye benziyor. Kesin çok paradır bu.
Aa, saçmalamayın ya. Cook Plus Fast Mix mikser satılır mı hiç? Tamam kaliteli ama o kadar da deli gibi de pahalı değil zaten. Gayet uygun da alırken öyle hatırlıyorum. Ben onunla kek yapıyorum arkadaşlarıma. Kek yemeden nasıl gıybet yapabiliriz?
Ben de çiğneyemediğim sebze meyveyi bununla yoğurda karıştırıp yiyorum.
Evdeki her şeyi satın. Ama buna elleşmeyin sakın. Can kurtaran ya bu.
Anneannemi satın gitsin.
Ulan anneanne satılır mı hiç?
Abla bunlar çok böylesini görmemişsindir abla. Gel vatandaş gel. Çeyizlik sandık burada.
Ne kadar bu sandık?
Dur teyze o değil, onu elleme.
Ay, böyle çeyiz sandığı mı olur canım? Ay.
Teyze ne yaptın ya? Dark Souls sandığıydı o.
Abi yapma, çok az veriyorsun sen de.
Ölücü abi bunlar, ölücü.
Ya birader bu yaşlıların ikinci el piyasası ölü diyor. Hatta bak bunlar komple ölü. Elimde kalıyor, satamıyorum.
Tamam tamam, iyi neyse ver. Neyse ne.
Al abiciğim hayrını gör. Teyze gel sen de.
Eyvallah, hadi kolay gelsin.
Ulan Sabri, öbür dünyada iki elim yakanda olacak.
Ee Dürdane Hanım, ne derler bilirsin. Komşunun tavuğunu öpen kendi karısına karşı soğuk davranır.
Ne alaka ulan?
Ya ben bir şey soracağım. Bu zırhlar ne kadar işe yarıyor? Baksana her tarafın cıbı, cıbı.
Denemek ister misin? Bu kılıçla buralarıma vurmanı istiyorum.
Ha, nereye ne?
Buralarıma işte.
Ay, level'ım yükseliyor galiba.
Zeki ne yapıyorsun lan? Yürü gidiyoruz.
<laughs>
Şşt, hey. Şşt, hey. Gelin bakayım. Ha, elimdeki bu değişik şeyle ilgilenir miydiniz?
Hmm, sümük mü?
Hayır lan. Diğer elimdekiyle. İşte bununla.
Eh, bu ne lan?
Bunlar, bunlar sihirli çiğ köfte tohumları.
Kim sinirlendirdi bu köfteleri?
Sinirli değil lan. Sihirli, sihirli. Bu çiğ köfte tohumlarını toprağa gömerseniz muhteşem sihirli bir takım şeyler olacaktır.
Vay canına. Hemen almalıyız bunu. Kaç para bu, kaç para?
Ya abi saçmalama. Bu yaptığın hareket kafesine çocuk düştü diye vurulan goril kadar gereksiz.
Aa!
Hı, lan. Git oğlum git. Git lan buradan. Hı. Alın lan şunu. Dikkat edin lan çoluğunuza çocuğunuza. Başımı belaya sokacaklar ya.
Ay yine düşürdük çocuğu İrfan.
Aa! Ah!
Bırak.
Çabuk indir çocuğu.
Çocuğu bırak.
Bırak.
İndir çocuğu bırak. Eller yukarı.
Bırak diyorum.
Durun lan durun. Bir şey yapmıyorum.
Bıçağı var, bıçağı var. Ateş edin.
Lan ne bıçağı? Lan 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 lan. Lan ananı sikeyim.
Oh be. Az kalsın çocuğu bıçaklayacaktı.
Ya Sabri sen beni deli mi edeceksin? Bütün paramızı bu gereksiz şeylere mi harcadın?
Olur mu ya? Bir tane de Sinan Akçıl oyuncağı aldım.
Ay yeter artık Sabri, atıyorum bunları da. Ay gidip alan olursa vallahi kafasını kırarım. Ay, ay sinirim bozuldu vallahi.
Hmm. Ana o ne? Her tarafta dev salatalıklar var.
Kızım salak mısın? Gözünde salatayla uyumuşsun.
Ha, evet. Anam o ne? Her tarafta dev marullar var.
Bunda haklısın işte. Ne olmuş ya buraya?
Oha! Her yerde çıplak kadınlar var.
Oğlum salak mısın? Kafanda erotik dergiyle uyuyakalmışsın. Nasıl yapıştırdın lan onu oraya?
Ha, pardon ya.
Al işte bakın, satıcı haklıymış. Bu sihirli bir şey.
Baba bunlar marul galiba.
Ha, yeni bir şey bu. Hemen tırmanayım. E sonuçta kediyim. Miau.
Yürü Zeki, biz de gidelim. Bakalım ne varmış.
Ay Sabri başınıza bir şey gelmesin.
Sen de bir sus kadın ya. Hep aynı laflar. Kocacığım dikkat et. Oğlum ne yapıyorsun? Kızım salak mısın? Ay anne dursana. Azıcık yaratıcı ol be kadın. Kendine bir şeyler kat. Değişmeyen tek şey değişimin karısıdır.
Aşk olsun Sabri.
Hala konuşuyor ya. Boşayacağım bunu da yeminle.
Oley be! Travmaya gireceğim.
Ne tramvayı lan? Ne diyorsun?
Oo, o ne be?
Ne oldu lan? Niye durduk?
E, yukarıda etek var abi.
Oh, upskirt!
O ne lan? Dırrık lan bu.
Ay sapık var, yetişin komşular.
Ne, ne vuruyorsun lan?
Sen kimsin be adam?
Ben İskoçyalıyım. Gayda çıra oynamaya geldim.
Gayda çıra mı?
La balla la balla la balla. Kası karası sevimli pırtlar. Ay, ay pardon. Eh, sesli düşündüm bir an. Siz bana bakmayın. Bakmayın dedim. Bakmasanıza lan. Biri bakarken işi yemiyorum.
Lan deli misin nesin? Çekil yolumuzdan.
O bıyıklar bende olsa bütün gün ayran içerdim be. Değerini bil abi.
Lan geç şuradan.
Oo!
Oo, bulutlara geldik yahu.
Vay canına. Bulut sistemi böyle çalışıyor demek ki. Ünlülerin çıplak fotoğraflarını nereye koyuyorlar acaba?
Bakın bakın. İleride şato gibi bir şey var. E, yürüyün bakalım.
Her şey ne kadar da kocaman değil mi? Bu işte bir terslik var.
Harbiden ha. Kıllandım ben. Sanki biri bizi izliyor gibi.
Of şu sosislere, peynirlere bakın.
Anam, kız siz ne örüyorsunuz burada?
Hasmalarda üzüm. O, o hormonlu karı bu abi.
Ne işiniz var ayol burada?
Ee, şey, su saatine bakmaya gelmiştik.
Ya baba, bu dediğin şey Minecraft'ın okullarda ders olarak okutulacağı haberinden bile daha saçma.
Evet çocuklar, herkes oyunu açtı mı?
Evet, öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Şimdi herkes ormanın girişinde beni bekliyor.
Öğretmenim, Berkcan bana kürekle vuruyor.
Berkcan, vurmasana oğlum.
Sus lan sen de. Al bakayım.
Ah! Çocuğum kendine gel. İnsan öğretmenine taş atar mı?
Öğretmenim, yaratıklar geliyor.
Tamam, sakin olun. Bütün herkes şu at arabasına binsin.
Öğretmenim, at arabası yok. Müdür bey tahta toplamak için arabayı parçalamış.
Müdür mü? Müdür bey, siz de mi oyundasınız?
Evet çocuklar, herkes eğitime katkı paylarını tahta, metal ve koyun olarak versin çabuk.
Sus lan gudik. Al şu kazmayı sen de. Ay!
Ulan sıçarım bacağına ha!
Oh!
Minecraft öğreteceğiz diye çoluğun çocuğun elinde oyuncak olduk.
Böyle müfredat mı olur lan? Aa, gömlek zeytini. Her türlü alırım bunu da.
Hey! Ne oluyor lan burada?
<gasps> Bu benim götten bacak kocam Gültekin. Çabuk saklanın, çabuk.
Anam.
Tamam lan tamam, yetiştirme.
Abi geç, geç, saklan şuraya.
Sessiz ol.
Hey! Bu koku da ne? Küçük insan kokusu alıyorum Nazmiye.
Ay, yok yok kocacığım, vallahi yok.
Yok yok, sanki burası bir şişko bıyıklı, bir sivilceli ergen, bir de uyuz bir kedi kokuyor.
Uyuz kedi mi? Aşk olsun ya.
Benden bahsetti lan. Sen ne bokumu üzerine alınıyorsun?
İyi iyi o zaman ben de mutfağa gidiyorum.
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz...
Bu gram altını kim koymuş lan araya?
Tamam uyudu bu hırdavat. Hadi şu altınları alıp kaçalım.
Tanrı aşkına çıldırdın mı sen? God damn it motherfucker!
Bir şey olmaz oğlum. Bir daha da öyle fakır makır deme, yemin ediyorum çarparım ağzına. Ne diyor? Eh, tamam hadi yürüyün.
Bu kadar parayı ne yapacağız peki?
Oğlum bir sürü gerekli şey var. Mesela bütün parayı şarkı sözü yazması için Serdar Ortaç'a verebiliriz.
Ya da sırf popüler diye dizilerde oynayan yeteneksiz insanlara veririz.
En kötü her sene aynı oyunu çıkaran Call of Duty'nin yapımcılarına veririz.
Hmm, evet. Ben de bir an bu kadar parayı bilime ve sanata harcayacağımızı düşünüp çok korktum.
Yok lan salak mısın oğlum ya?
Hey, o ne lan? Anda küçük çamışlar, biliyordum.
Eyvah! Ayı uyandı.
Şimdi yedim sizi. Ha. Hepinizi aryüke çekmez isem bana da Ryoğlu Gültekin demesinler.
Aa, kaçın!
Kaçın!
Acaba kahramanlarımız bu tehlikeden kaçabilecekler mi? Yoksa Gültekin'e yem mi olacaklar? Buna siz karar verin o halde. Şimdi canlı yayında oylama yapıyoruz ve bu macerayı sizin istekleriniz doğrultusunda devam ettiriyoruz. Hazır mısınız? Hazırsanız klavyenizin başına geçin. Seçenekleri sayıyorum. İlk seçenek. Eğer Sabri, Zeki ve Birol son anda sihirli marul sırığını atlayıp kurtulsun, Gültekin de arkalarından atlasın ama aşağı düşüp kaseyi kırsın diyorsanız üç defa enter tuşuna basın. Ya basın. İkinci seçenek. Orhan çıksın aniden ve donsuz bir şekilde dübel dübel diye bağırsın diyorsan klavyedeki Alt ve F dört tuşlarına aynı anda basın. Üçüncü ve son seçenekse bütün hepsini boş ver dış ses, bize Kate Upton'ın bikinisiz fotoğrafını göster derseniz aynı anda C T R L, Alt ve Delete tuşlarına basın. Sonra sekiz defa Tab tuşuna basın. Ardından da son bir kez Enter tuşuna basın. Hazırsanız seçiminizi yapın. Hepinizi aryüke çekmez isem bana da Ryoğlu Gültekin demesinler.
Aa, kaçın!
Ha, bu arada unutmadan demin söylemeyi unuttum. Dübel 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 dübel.
Çabuk çabuk sıra atlayın.
Kaçın!
Oh, Nazmiye! Beni yemeğe bekleme!
Ha, ha altın, altın yağıyor.
Ah, bakın altın yağıyor, altın yağıyor.
Altın yağıyor.
Zengin olduk. Cookplus nokta com Fırıldak ailesini sundu.